E, şu anda e, telefon konuğumuzda arkadaşlar hazır olduğunu ifade ediyorlar. E, yok yok hocam.
İsmail Nacar mı yoksa? Evet, ben çıkamam, ben giderim.
Aman hocam. Yok yok hocam.
Ben giderim.
Otur. Hocam lütfen yapmayın değil. Sizin taklidiniz var Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk.
Ne bakalım kim canım, ben ne?
Sayın Öztürk iyi akşamlar efendim.
<laughs> İyi akşamlar.
E, efendim yıllardır Sayın e, Yaşar Nuri Öztürk'ü taklit ediyorsunuz siz. E, nasıl buldunuz aslını?
<laughs> Vallahi çok güzel. Bu tam Yaşar Nurileşmiş. <laughs>
Değerli izleyicilerimize de anons edelim. Efendim telefon hattımızda e, İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Yaşar Nuri Öztürk var. E, konuğumuz biliyorsunuz Mansur El Sabah Alem F M'de Söz Hakkı programını taklit ediyor, <laughs> yapıyor. E, şimdi e, hocam ister, <laughs> ister misiniz?
Ya bu Mansur Mansur Bey iyi akşamlar diliyorum ama bu böyle ne güzel. Şimdi ben zaman zaman Mansur Bey'i kendi yerime göndereyim. Ben biraz rahatlayayım. Zaten <laughs> birkaç ekranda çıkıyor bantlarım matlarım diye dedikodu ediliyor efendim falan. Bu güzel bir şey ya.
Evet, e, sizin e, sanatı ve sanatçıyı e, sevdiğinizi biliyoruz. Hoşgörünüze sığınarak e, bunları yaptık. Tabii sadece sizin değil, Sayın Demirel'in, Sayın Erbakan'ın, Sayın Ecevit'in, yani Sayın Mansur El Sabah'ın yaptığı tüm tiplemeler için değerli izleyiciler, hatamız olursa affola.
Tabii.
Bizler de sorularımızı biraz daha mizahi olsun diye değiştiriyoruz her zamanki üslubumuzdan.
Evet.
Onun için kimse kusura bakmasın, peşinden söylüyorum.
Hocama bir hocama buradan bir selam göndermek istiyorum. Nasılsınız Yaşar Nuri Bey?
Sağ ol, sağ ol Mansur Bey. Ee, görüşeceğiz inşallah.
Bu kendi sesi galiba.
Bir dakika, bir dakika yalnız.
Kendi sesi mi onu da bir soralım.
Şimdi bir dakika kardeşim, görüşeceğiz diyor. Ne diyor? Ne demek istiyor acaba? Ben açık isterim. Görüşeceğiz ne demek?
Ya kardeşim ben cevap veriyorum, sorulara cevap veriyorum. Ne sorarsanız ona cevap veririm.
Şimdi bak A- aziz kardeşim, sen cevap veriyorum diyorsun, ben de güldürüyorum. E, e, ikisi de bir yorum.
Bu kitabı siz yazdınız değil mi efendim?
Ya
Bu benim de işte çıkıyor birileri benim diyor. Ben ne yapayım kardeşim?
ya aziz kardeşim, gülmek gülmek de insan hayatında vardır diye biz bunu kitaplarımızda defalarca yazdık yani.
Ee,
Oradan okuyacaksınız.
E, sizi bu şekilde e, zikretmemize herhangi bir şekilde gıyabınızda bir bilgi geliyor ya da haber geliyor, kırılıyor, inciniyor. Böyle bir şey oluyor mu acaba?
Hayır, hayır.
Çünkü e, böyle bir şeyden gerçekten hicap duyarım ben.
Hayır.
Evet, e, sizin yani ben şöyle söyleyeyim, esprileri bile Kur'an'daki İslam Şekliyle yapıyorum.
Yok yok öyle bir şey yok ben. Çok güzel.
Böyle yapıyorum.
Yani aslına sadık kalarak.
Çok.
Evet böyle.
Kur'an'daki İslam'ın e, espriye, sanata, yani insan hayatının meşru bütün alanlarına girmesi beni mutlu eder.
Kesinlikle.
Çünkü e, din e, böyle belli kapıların arkasında belli kişilerin özel e, ilgi alanları ve onların tekelinde e, herkesin giremeyeceği bir e, dikenli vadi filan değildir.
Evet. Çok geniş.
Din hayatın kendisidir. E, günahları sevaplarıyla bütün insanlar dinin içindedir. Çünkü dinin sahibi Allah'tır ve hepimiz Allah'ın kuluyuz. Ne başka Allah var ne de başka din. O halde e, sanatın sanatta da din olacak, mizahta da, her yerde olacak.
Hı hı.
Bütün mesele kötü, insana zararlı ve e, niyet bozukluğuna eşlik eden, insanı istismara araç yapılan bir e, faaliyet olmaz.
Ee, hazır sizi bulmuşken diyelim, aslında çok ulaşılabilen kolay bir insansınız.
Ya sen hazır Mansur'u bulmuşken bırakma ya. Ben beni sen çok buldun ama Mansur'u zor bulursun.
Estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah.
Efendim, e, kamuoyu merak ediyor. Diyorlar ki bana sürekli Ramazan ayında program yapıyorsunuz.
Hı hı.
Sayın Yaşar Nuri Öztürk'ü normal zamanlarda neden e, söz hakkına konuk etmiyorsunuz? Yani Ramazan'ın dışında e, sanıyorum önümüzdeki haftalarda e, birçok birikmiş sorumuz var. E, bizim programımıza tekrar konuk olup kamuoyunun merak ettiklerini e, aydınlatmak açısından birlikte olacağız inşallah.
E canım Orhan Bey, şimdi Mansur Mansur'a da biraz buradan malzeme verelim. Şimdi <laughs> aziz kardeşim, böyle e, kabız yapmayacak bir konuk arkadaş veya arkadaşlar bulur. Biraz şöyle bizi nefes aldıracak keyifli bir program yaparsan tamam, ama elli bin defa sorulmuş
Gö Dinliyor musun?
Mesajları alıyorum.
soruları sorup ya kardeşim ben bunu elli bin defa yazdım, yüz bin defa söyledim dedirtip Mansur'u bile küplere bindirecekler.
Heh.
<laughs> Yapma
Eyvallah.
ya.
Hocam, hocam yani aforoz ve engizisyon olmasın.
Yani ha şimdi ya ya Mansur
Bu işte. Adam bak söylüyor, dinle. Dinle. Beni dinlemiyorsun, onu dinle.
Dinliyorum.
şimdi bak Mansur'u bile isyan ettiren şeyler yapmayalım.
Ben ben bile deliriyorum hocam. Adam diyor ki üniversitede program yapıyorsunuz. Diyor ki ne demek Kur'an'daki İslam.
Ya yok, İncil'deki İslam.
Bak.
Ya Das Kapital'deki İslam.
E canım. <laughs>
Evet, adam adamın adamın beyin seviyesi o işte. Yani Kur'an'daki İslam dedim mi hem Müslümanım diyor hem de fıttırıyor adam. Yani ne de ki İslam diyeceğiz yani, anlamıyorum ben.
Allah. Ama hocam sizin cevabınız gerçekten müthişti. Şimdi dedi ya ne demek Kur'an'daki İslam diye. Siz de şöyle dediniz. Ne demek, ne demek Kur'an'daki İslam?
<laughs>
Orada zaten anlaşılıyor.
Efendim görüyorsunuz Mansur nasıl yakalıyor
Tabii.
Ama, ama bir şey söyleyeyim mi?
esprileri, hareketleri değil mi?
Evet, çok güzel yakalamış.
Yaşar Nuri Öztürk Bey, espri bir şeyi havada yakalamak, tutmak ve insanlara sunmak demek.
Evet.
Öyle değil mi hocam? Espri burada çıkıyor. Gerçekten kendisi espri konusunda hatta bazen Ayşe Özgün'le falan da hatta bir espri yapayım diyor. Ben Yaşar Nuri Bey'le ilgili bir anıyı anlatmak istiyorum bir çekimde. Yine seyrediyorum, sıkı takip ediyorum. Böyle bir ses geldi çat diye. Yaşar Nuri Bey döndü, ne oluyor ya dedi böyle. Tekrar pa, pat diye bir şey geldi. Ne oluyor ya dedi. Neyse efendim ben izah ediyorum dedi. Bu sefer yukarıdaki spot patladı. Pat diye buradan kağıt düştü. Ne oluyor ya dedi. Kağıt diyor. Hatırlıyor musunuz Ayşe Özgün?
Evet, evet, evet.
<laughs> bir de bir de hocam gerçekten harikasınız. Hani bir yaşlı adam e, aynen canlandırayım ben. E, o çok sevgili dinleyicimiz, abimiz, büyük abimiz tabii ki.
Eyvallah.
Dedi ki Yaşar Nuri,
O maskotuydu bizim stüdyonun.
o harikaydı hocam o gerçi.
Tabii, tabii.
Gerçekten e, orada da mizah konusunda ne kadar e, anlayışı ve büyük olduğunu bir kez daha hocamız ispat etti.
Estağfurullah.
Hoca kalktı adam ayağa, dedi ki ben dedi doksan yaşındayım, bana günah yazılır mı? Dedi.
Hayır, öpüyorum dedi. Hanım öpüyor, ben öpüyorum, ne yapayım? Şimdi bana günah olur mu doksan yaş? <laughs>
<laughs> Hocam ne dedi hocam? Hocam ne dedi?
Hocam ne cevap verdiniz?
Ya dedim ki <laughs> sen söyle Mansur ya. <laughs>
Canım geçmiş artık, devam dedi. Ben, ben ne diyeyim artık?
Evet. Evet. Ya dedim, bunların günahlığını düşünecek sen mi kaldın dedim. Sen devam et ya.
Sonra hocam ben yine yüksek müsaadenizle bunu radyoya taşıdım.
Tamam.
Biraz tabii değiştirerek. Hocam ben günah yazılır mı bana dedi e, bu abimiz. Yok canım artık geçmiş senin dedi. Defter kapalı.
<laughs>
Sen merak etme. Hocam ben bir de karımı tekrar almak istiyorum dedi. Ben de dedim ki canım hem günaha girmemek istiyorsun hem kadını tekrar istiyorsun. Ben ne diyeyim ki sana kardeşim?
Evet. E, gönül ihtiyarlamıyor ya.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle.
Gönül.
Hocam bizim programda da oldu biliyorsunuz, bir izleyicimiz e, ilginç bir soru sordu. Yani o soruyu sorarken de çok ilginç sorular geliyor ama e, hakikaten e, hiç unutamıyorum, çok zorlanmıştım.
Ne anılarımız var böyle ya.
Evet, e, isterseniz onu da buradan tekrarlayayım. Hazır siz stüdyoda yok. <laughs> e, ezan, ezan okunurken cinsi ilişki kurulur mu diye bir soru olmuştu.
Hangi, ha, Allah Allah, evet.
Tövbe estağfurullah.
Hocam da Allah Allah <laughs> diyor.
Hocam siz geçen hafta bir şey anlatıyordunuz. Ee, e, Orhan Uğurlu Bey şey dedi. Ee, şaşırdı tabii. O da yeni öğreniyor. Orhan Bey de yeni öğreniyor. Allah Allah dedi. Siz de orada çok güzel bir şey. Allah Allah yine Allah Allah. Bir daha de.
Evet, evet, aynen.
Bir daha de.
<laughs>
<laughs> O çok güzeldi. Esasında anılar çok. Gerçekten çok.
Ya bu ezanla ilgili onu e, bilmiyorum e, hiç aldın mı programa Mansur Bey?
Şu, o, hocam o tip şeyleri size bırakıyorum. Çünkü gerçekten bıçak sırtı olan şeylerde
Ha, bıçak sırtı değil. Bunu şeye sordular. E, çok önemli bir e, din e, otoritesi grubuna. <laughs> İsim telaffuz etmeyelim.
Aman hocam etmeyin.
Şimdi dedi ki e, soruyor vatandaş tabii çok yetkili bir yer olduğu için bir ekip. E, belki kafa yapmak için soruyor çünkü orası hakikaten kafa yapılacak bir yer bu tip sorularla. Diyor ki ben tuvaletteyken ezan okundu duydum. Elimde değil. Günaha girdim mi? Şimdi soru bu ama cevap müthiş esas. Soru da tabii tam kafa ama cevap diyor ki, cevaba bakın, siz benim cevapları bırakın bunlara bakın.
cevap veriyorum.
Diyor ki eğer tuvalete kasten girmemişse ezanı duyması günah olmaz. Şimdi benim aklıma bir soru geliyor. Hep cevap vermiyorum, soruyorum şimdi. Ya tuvalete kasten girmek nasıl oluyor? Ve kasıtsız girmek nasıl oluyor?
<laughs> Hele hocam geçenlerde tabii ben sizin e, bu türbelerle ilgili e, konuşmalarınızı dinledikten sonra Bakırköy'de Zuhurat Baba Türbesi'nden geçiyorum.
Evet.
Gördüklerimi anlatayım. Gerçekten kulaklarımızı çınlattım. Hakikaten hocamın birçok yerde sinirlenmesini e, haklı buldum. E, bu türbenin kenarına hocam şeyle gitmişler. Yine güleceksiniz. Gerçi biraz acı acı olacak ama gülmezsek de hakikaten kafayı yiyeceğiz.
De.
Ya kafayı yiyeceğiz ya güleceğiz. Yok.
Evet.
Hocam o türbenin etrafına e, tüp gaz götürmüşler. Çay yapılıyor bir yandan.
Hı.
Çimenlere uzanılmış. Biraz havalar güzelken çekirdek falan yeniliyor.
Tamam.
Sırası gelen gidiyor filan. E, ben anlayamıyorum. Benim babam da Cami el Ezher mezunuydu, İlahiyat Fakültesi. Bir gün şeye gidiyoruz hocam, pazara. Pazarda peynir alıyoruz bir hacı amcadan oradan. Bütün hacı olan bütün insanları tenzih ederim. O kişi üzerine konuşuyorum sadece. İşte babam da böyle bıyıklı bir insan, sakalı yok. Dedi nerede senin dedi, madem hacı hocasın dedi, sakalın, kılın yok mu dedi filan. Babam da aynen şöyle söylemişti. Müslümanlık kıl dini değil akıl dinidir demişti.
Hı.
Ve sürekli gittiği yerlerde bu tip şeyleri uyarırdı böyle insanlar. İşte burada toplanmayın.
Hı hı.
Sizin hani hocam Behlülü Dana Hazretlerine sanıyorum sormuşlar. E, öldüğünüzde nereye gömülmek istersiniz?
Hı.
O da demiş ki istediğiniz yere gömün. Çünkü ahirete olan uzaklık her yerden aynıdır.
Aynı, evet, tabii.
Yani o yüzden sizin e, söylediğiniz gibi duaların doğruya gitmesi. Bir de şey söylediniz ya, senelerce bu millete küflü duvar yalattılar ya.
Tabii. Evet, aynen öyle ve yalatmaya devam ediyorlar. Ee, bu zaten
<laughs> Avucunu yalayacaklar o zaman.
e, tabii.
<laughs>
Hocam, e, herkes, e, kamuoyu sizin e, bilim yönünüzü, e, ilim yönünüzü biliyor. E, ama böyle insani yönünüzü, esprilerinizi, şakanızı pek bilmiyor.
Espri yönünü.
Var mı bir fıkra böyle hemen aklınıza gelen bize bir kamuoyunu?
E canım bana bana takılmak lazım. Öyle uzaktan olmaz.
<laughs> O...
Bana bana takıldı mı zaten bir daha e, bırakamaz, o tiryakisi olur ama işte tabii biz ne yapalım, hep ciddi meselelerle, hep e, metafizik, uhrevi, e, zor meselelerle çıkıyoruz halkın önüne.
Evet. Doğru.
Kesinlikle.
Şöyle bir de fıkra dinlesek sizden de, kamuoyu bir de e, fıkra anlatan Yaşar Nuri Öztürk'ü e, bu yönüyle de belleğinde tutsa hocam.
Ama bizim tabii ya fıkra fıkra e,
Böyle hızlı aklınıza gelen bir şey var.
Hocam geliyorsa gelmiyorsa ben anlatacağım sizin sesinizden.
şimdi fıkra o kadar anlatırım ki benim repertuar tabii hepsi ekrana gelmez.
<laughs> Hocam fıkra anlatıyorum diye de bir şey çıkarmak lazım.
Ha, bana Ayşe Özgün e, yanılmıyorsam o dedi veya e, gene bizim televizyon e, e, ustalarından biri. Ya hoca dedi, bir Yaşar Nuri'den fıkralar yazsan dedi, senin bütün kitaplarının rekorunu kırar <laughs> hepsini dedi.
Çok güzel. Hocam Ayşe Özgün programında kulakları çınlıyordur herhalde sanıyorum Ayşe Özgün hanımefendinin.
Evet. Ee, umarım.
Umarım çınlıyordur gerçekten. Siz Nasrettin Hoca'nın bir fıkrasını anlattınız. Esasında öyle bir yere geldiniz ki artık söylediğiniz şeyler kifayetsiz kaldı. Çok güzel konuştunuz ama karşıdaki bir türlü anlamadı.
Aa, Nasrettin Hoca, ah ah ne müthiş.
Hani hanımı hanımı e, ben anlatayım mı hocam?
Ya ya ya.
Nefeslenin. Siz bir nefeslenin.
Tabii. <laughs> Canım çok güzel.
Nefeslenin. Nefeslen kardeşim, yorma böyle, yapma, gözünü seveyim ya.
Eyvallah.
Ben anlatayım.
Eyvallah.
Sen bir, bir bekle Allah aşkına bir bekle.
Eyvallah.
Şöyle diyor. Nasrettin Hoca eve geliyor. Yemek yiyorlar karşı karşıya. Düzeltme, ben gireyim anlatır. Yemek yiyorlar karşı karşıya. Hanımı bir böyle çekiştiriyor, bir böyle çekiştiriyor. Diyor ki yahu hanım ne yapıyorsun sen? Ben diyor bugün hocaya gittim diyor. Hoca diyor cehennemde yanacak o görünen yerlerin, onun yüzünden çekiyorum diyor. Hoca da diyor ki ya ben diyor senin kocan. Ben koca, o hoca. Ne yapıyorsun? Olsun diyor, ben böyle yapıyorum. Melekler kaçar diyor. Bak öyle demiş.
Hoca da sinirleniyor yemeğin sonuna doğru. Kadın bir böyle çekiştiriyor, bir böyle yapıyor filan falan. Hoca da diyor ki hanım diyor gel anlaşalım diyor. Sen diyor örtüyü çıkar melekler kaçsın. Ben de bir euzubillah çekeyim, euzubillahimineşşeytanirracim. Şeytanlar kaçsın. Şöyle baş başa yemek yiyelim ya. Yemek yiyelim.
Evet.
Öyle mi değil mi?
Şimdi ben onu şu sadette anlattım ve tabii çok anlatıyorum onu.
Çok güzeldi ya.
Yani insanları Allah'la baş başa bırakmıyorlar.
Evet.
kırk tane tezgah kurmuşlar, kırk tane put icat etmişler, kırk tane komisyon köşesi var. Yani Allah'a gitmek için bu komisyon tezgahlarından geçmeye kalkıyorsunuz, ömrünüz bitiyor.
Evet.
Halbuki Allah size Kur'an'a göre şah damarınızdan yakın. Bu tezgahlara eğer itibar etmeseniz anında Allah'la berabersiniz. Şimdi bunu bu millete anlatamıyoruz.
Çok doğru.
Şimdi komisyon, komisyon şirk işte budur. Yani eğer bir insan Allah'la beraber olmak için bir biçimde birilerine maddi manevi komisyon vermek zorunda kalıyorsa bu şirktir.
Eyvah. Şirk.
İşte İslam bunu yıkmak için geldi. Fakat bunu İslam'ın başına getirdi, bela ettiler. Şimdi orada ne oluyor? Hoca <clears throat> Allah'la Allah'la beraber kalın diyorum.
Kendi karısıyla bir de.
Nasreddin Hoca bunu bize on üçüncü yüzyılda, on birinci yüzyılda belki bize bir hikmetle bildirmiş. Ne diyor komisyoncular? İşte melek, cin hepsini musallat ediyor başına. Ya Allah'tan kimsenin bahsettiği yok.
Evet.
Melekler, cinler, periler, ölü ruhları, türbeler çarpıyor, ediyor efendim.
Evet.
Ee, kadın gitmiş, nerede dinlemişse bir tane adamı, gelmiş oturmuşlar yemeğe, kocasının karşısında elini, parmaklarını, burnunu örtüyor. Ya hoca demiş ki kadın ne oluyor sana ya, neyin var senin? Efendim demiş, hoca efendi söyledi, ben her tarafımı bir santim açmadan örtmem lazım yoksa melekler kaçar. Bir iki tepesi atmış hocanın, demiş ya aç şey demiş yüzünü gözünü şu melekler kaçsın. Ben de bir auzu besmele çekeyim şeytanlar kaçsın da şurada baş başa bir. Şimdi ben millete bunu şunun için diyorum. Bir auzu besmele çekin. Ben de size şu dinin gerçeğini anlatıyorum. Ee, bütün tezgahtarlar, komisyoncular kaçsın, şeytanlar da Kur'an okuyun kaçsın.
Allah'la baş başa kalın. O sadette anlatıyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Evet. Çok teşekkür ederiz Sayın Öztürk konuk olduğunuz için efendim.
Ben teşekkür ediyorum hepinize. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Hatamız olduysa affola.
Şey, ta, tamam biz Mansur Bey'le e, buradan da hemen e, bir daha tekrarlayayım. Bir kısa zamanda bir beraber olalım İstanbul'da.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Saygılarımızı sunuyoruz.
Ben de görüşmek üzere.
Sürçülisan ettikse affola lütfen.
Hadi sanatkarların e, bunu demeye ihtiyaçları olmamak lazım.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Peki.
Sağ olun.
Evet.
İyi akşamlar.
Sağ
Çok
Sağ olun efendim.
olun efendim.
Teşekkürler.
teşekkürler hepinize.
Saygılar.
Değerli izleyiciler, Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk, kendisi stüdyo konuğumuz. Az önce de taklidi telefon konuğumuz oldu, bağlandı. <laughs>